Kendimi güvende hissetmiyorum ülkemde.
Yani ben erkek olarak hissetmiyorum. Sadece kadınlar için değil, erkekler de korkuyor artık.
Gezerken işte güvenli hissetmiyorum.
Sokak hayvanları yerine şu erkekleri toplasalar daha iyi olur bence.
Son zamanlarda yaşanılan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tam da ben onu söyleyecektim. Karıya, kıza, çoluğa, çocuğa uzanan eller var ya. Eller değil, kafalarının kopması lazım gerçekten. İdam gelmesi lazım. Ben bu konu hakkında çok ciddiyim. Gerçekten idam gelsin. Meclise böyle bir şey sunmak isteseydim böyle bir yazı yazardım. Derdim idam gelsin.
Aslında söylenecek çok şey var ama ya böyle kanım dondu, o fotoğrafları da gördüm. Gerçekten çok kötüydü hani bir daha yaşanmasın ama yaşanıyor yani Türkiye'de. Bu aslında dünyanın her yerinde yaşanıyor ama haberleri yapılmıyor çok fazla. Zaten bir sene önceden bir tane videosu var hani katilin, belli oluyor. Ee, orada da öldüreceğim falan diyordu. Hani devletin buna bir müdahale etmesi gerekti ama etmedi. Bu da kızı takip edip öldürdü. Yani devletin biraz daha ilgili olmasını isterdim. Yani yanımda biber gazı ya da e, şok cihazı falan taşımak istemiyorum açıkçası. Bin bir türlü insan var. Nereden ne çıkacağı belli olmuyor.
Aslında alıştığımız bir şey. Yani artık insanlar buna da alıştı. Yani tabii ki kötü bir şey ama e, normal gibi bir şey geliyor artık. Çünkü bayağı arttığı için cezaların daha ağır bir şekilde arttırılmasıyla bence. Yani ben erkek olarak hissetmiyorum. Yani erkek olduğum halde özellikle akşamları belirli bir saatten sonra ben bile kendimden şüphe duyuyorum. İnsanlara güvenemiyorsun. Yani bu sadece kadınlar için değil, erkekler de korkuyor artık.
Kötü bir şey. Yani devletin buna el, at, el atması gerekiyor. İlk başta da idam çıkması gerekiyor. Başka diyecek bir şey bulamıyorum yani. Çok yazıklar olsun yani. Bir de devlet hiç el atmıyor, hiç uzatmıyor yani. Ne oldu diye üstünü örtüp örtüp be- bekletiyor yani. Bak kaç tane kız çocuğu gitti. İki yaşındaki kız çocuğun bile üstünü örtüler, narinden narin tuttur da başka bir şey yok ortada. O da devletin parmağı olduğu için üstünü açık bekliyorlar yani. Milletvekili eli olduğu için yani. Biz hepimiz karşıyız o işe.
Peki siz kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yok. Gezerken işte güvenli hissetmiyorum. Görmedim bak yani iki tane genç kızım bir, bir kişiyi öldürdü yani. Devlet ne yaptı? Hiçbir televizyona çıktım, bir kere çıktı kayboldu gitti. Yani bence en kısa zamanda bir idamın gelmesini isterim yani.
Sokak hayvanları yerine şu erkekleri toplasalar daha iyi olur bence. Vallahi herkes kendi çocuğundan sorumlu, herkes kendi erkek çocuğunu eğitmeli bence küçük yaştan. Ben de kendimi güvende hissetmiyorum. Çünkü ortalığın çivisi çıkmış şu an.
Tek sebebi Erdoğan derim. Başka hiçbir şey demem. Çünkü öncelikle oluşan sosyal çürüme, devamında da ortaya çıkan bu cinayetler, <laughs> insanların hiçbirinin ciddiye alınmaması, duyulmaması ve umursanmaması mevzusu. Korku. Dehşete düştüm yani. Başka hiçbir şey düşünemedim ha.
Korkunç. Çok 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 üzgünüm. Yani inanılmayacak <laughs> derece. Kanunların daha etkili olmasını istiyorum. Cezaların yani olması lazım ki Caydırıcı olsun yani. Nedir bu böyle? Çünkü güvenli, kendimi güvende hissetmiyorum ülkemde.
Biliyorsunuz toplumsal olarak kadınlar ve dezavantajlı kitle demeyelim de gruplara karşı çok fazla bir duyarlılığımız yok. Temel nedenlerinden biri de politik sebepler. Politik partilerin bir oy deposu olarak görmesi, toplumun yarısı aşağı yukarı kadın olduğuna göre hamasetle onların hoşuna gidecek seçim zamanlarında özellikle cümleler şunlar kullanıp ama gerçekte her ne kadar yasal şeyler çıkarılsa bile kadınları koruma amacıyla şiddete karşı olsun, aile içi şiddetine, toplumsal eğitimsiz, cahil insanların güçlü olan haklıdır mantığıyla hareket eden erkeklere karşı bunun uygulanması, fiilen uygulanması önemli. Doneler iktidarın elinde olduğuna göre, her şeyle ilgilendiğine göre, işlerine geldiği zaman hallettiklerine göre, halletmeye çalıştıklarına göre sonra e, samimi olarak el atması gerekir iktidarın bu konulara. Yoksa şurada bir vatandaş çıksa basın açıklaması yapmaya kalksa beş yüz tane polis anında üşüşüyor başına. Kadını da koruyabilir pekala. Bir basın açıklamasını yaptırmayan beş yüz polisi yığan başına bir iktidar kadınlarımız da canı isterse koruyabilir pekala. Hiç kimsenin bir can güvenliği yok bu ülkede. Saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Derece sinirliyim. Gerçekten artık kimseye güvenimiz kalmadı. Ülkede böyle olaylar olması çok can sıkıcı. Yani yani artık güvende hissetmemek kötü bir şey ama hala da kendi ülkemiz olduğu için hani gitsen de gidemiyorsun, kalsan da kalamıyorsun. Çok zor bir durum yani. Ya çözüm olarak ben çekirdekten yetişmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çocukluktan bir eğitim verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Düzgün bir e, ahlak olması gerektiğini düşünüyorum. Aşılanması gerekiyor yani küçüklükten. Hissetmiyorum açıkçası.